Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimiz 35. ders öykü oluşturma, dedikodu ve kartopu. Şimdi öykü oluşturmada öğrencilere öykü yazdırıyoruz. Öykü oluşturuyoruz. Öğrencilerin yazılı ifade becerilerini geliştirir. Öğrencilere bazı kelimeler veriyoruz. Yani örnek veriyorum size. Mesela öğrencilere sözcükler, kelimeler, resimler. Şöyle ilköğretim kitaplarında vardır. Çocuk yatakta böyle uyanıyor, esniyor. İşte atıyorum kahvaltı, yüzünü yıkıyor. Kahvaltı yapıyor. Elinde çantayla okula gidiyor. Diyor ki bunlardan öykü oluşturun. O 4 tane resimden anlamlı bir bütünlük, anlamlı bir öykü yazmaya çalışıyoruz. Şimdi buna benzer kelimeleri veriyoruz. Atıyorum 10 tane kelime, 12 tane kelime. Hadi bunları kullanarak öykü yazın. Bireysel de yapılabilir, grupla da yapılır. Bütün kelimeleri kullanacağız. Bütün resimlere atıfta bulunacağız. Bu şekilde yazdığımız öyküyü okuyoruz. En iyi olanları ödüllendiriyoruz. İşbirliği, birlikte çalışma eğer grupla yapılırsa ki daha çok grupla yapılır. Yazılı ifade becerileri, yaratıcılık, hayal gücü, derse aktif katılım gibi artıları vardır öykü oluşturmanın. Bir dönem 10 Kasım haftasında 3. sınıf olabilir. Atatürk konusu anlatılıyor. Kızım bir çalışma kağıdı getirdi bana. Baba dedi, bakar mısın dedi. Yazdığım öykü iyi oldu mu? Bir baktım kağıda öykü oluşturma demiş. Altta Atatürk'e ait kelimeler var. İşte karga, şey yani sallıyorum bunları da. Cesaret, Çanakkale, işte kuzen, karga vesaire böyle şeyler var, tamam mı? Bunların hepsini kullanacak. Şimdi kızım yazmış. Atatürk işte kuzeniyle yaz tatilinde işte şurada doğdu. Şöyle şöyle kuzeniyle işte karga kovalıyordu. Şöyle yapıyordu. Samsun'a çıktı. Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Böyle çok güzel yazdı. Ama cesareti unuttu. Dedim ki Nazlı, Nazlı dedim cesareti unutmuşsun dedim. Bunu buna yazman lazımdı. Tamam baba dedi. Aldı kağıdı gitti. En sonuna yazdı. Bunları yaparken cesaretli olduğunu anladı. Normalde cesaret daha yukarılarda olmalı. Yani cesaret gösterdi, Samsun'a gitti, Kurtuluş Savaşı'na önderlik yaptı. Yazılı ifade becerileri. Çocuk bir daha silmekten, yazmaktan üşendiği için böyle bir çözüm buldu. Bireysel de yapılabilir, grupla da yapılabilir. Öğrencilerin yazılı ifade becerilerini geliştirir. Bu üstte bir şey yazmadım, kasıtlı yaptım. Bir iki tane teknikten bahsedeyim size. Bunu kitabın sonuna ya da buralara bir yere ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar öykü oluşturma var. Bir de bunları öykü tamamlama. Bunları Farkı Gör videosunda tek tek anlattım. Tekrardan anlatacağım. Öykü oluşturma dedik ya, öykü tamamlama.
Öykü tamamlamada, öykü oluşturmada veriyorsun kelimeleri, diyorsun ki hadi bunları kullan, öykü yaz. Öğrenci sıfırdan öykü yazıyor. Öykü tamamlamada öykü bir yere kadar geliyor, bitti. Buradan sonrasını sen oluştur. Bireysel ya da grupla öyküyü tamamlıyorsun. Bak, öykü oluşturdun sıfırdan, yazılı ifade becerisi, giriş, gelişme, sonuç. Öğrenci bir bütün olarak bireysel ya da grupla öykü yazıyorsun. Öykü tamamlamada da eksik olan öykünün geri kalan kısmını tamamlıyorsun. Peki arkası yarın ne? Arkası yarın tekniğinde öğretmen bize bir öyküyü, bir hikayeyi okur, durur. Bundan sonra ne olacak? Biz tahmin ederiz. Öğretmen bir daha okur. Kim doğru çıkar, kim doğru tahmin etti, kim yanıldı? Tekrar durur. Arkası yarın da tahmin edersin. Tekrar okur. Bu şekilde öğretmenin bir hikayeyi okuyup, öyküyü okuyup, durup, tahminleri alıp tekrar okuması, durması, tekrar okuması, bölük bölük böyle parça parça hikayeyi tamamlaması, öğrencilerin tahmin öngörü yeteneğini görmesi, tespit etmesi, geliştirmesi arkası yarındır. Yarıda bırakılan bir öyküyü sonuna kadar tamamlama, öykü tamamlama, sıfırdan verilen kelimelerden, resimlerden öykü oluşturmaya da adı üstünde öykü oluşturma dedik. Bak iki tane daha teknik anlattım size. Değerimi bilin. Burada bir fısıldaşan iki kişi var. Kulağına bir şey söylüyor. Sayı önemli. 2. Arkadaşlar dedikoduda sayı önemli. Dedikodu tekniğinde öğretmen bir konuyu anlatır. O konuyla alakalı olarak öğrencilerin karşılıklı fikir alışverişinde bulunmasını ister. Öğrenciler ikişer kişi eşleşir. Kulaklar birbirlerine bir şeyler, ben böyle diyorum, sen ne diyorsun böyle. Ayrılır başka biriyle konuşur. O böyle diyordu, ben diyorum, sen ne diyorsun? Ayrılır başka bir kişiyle. Dedikoduda sayı asla 3 olmaz. İkişerli eş değiştirip eş değiştirip kulaktan kulağa fikirleri yaymaya dedikodu diyoruz arkadaşlar. Sayının önemli olduğu daha önemli bir teknik. Çok güzel bir görsel. Çocukluğumuzda kar topu 1, 2, 4, 8. Çığ gibi büyüyeceğiz. Kar topu piramit tekniği. Öğretmen bir problemi, bir olayı öğrencilere verir. Öğrenciler önce bireysel düşünürler. Sonra 2 kişi olurlar. Sonra 4 kişi, sonra 8 kişi. Çığ gibi büyüdükleri için tekniğin adı ne olur? Kar topu olur. Sakın ola geometrik artıyoruz. 1 kişi, 3 kişi, 6 kişi, 9 böyle bir şey yok bak. 1, 2, 4, 8, 16 ve sınıfın tamamı kartopu dediğimiz teknik bu şekilde uygulanır. Arkadaşlar dersimizi burada bitirdik. Ne gördük arkadaşlar? Öykü oluşturma dedik. Ona öykü tamamlamayı arkası yarını ekledik. Sayının önemli olduğu iki kişiyle yapılan, iki kişi iki kişi eş değiştirdiğimiz dedikodu. Sayının önemli olduğu 1, 2, 4, 8 gibi artarak çığ gibi büyüdüğümüz kartopu tekniklerini gördük. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.